Herkese merhaba arkadaşlar. Bim Aktüel Ürünleri kanalıma hoş geldiniz. yirmi bir Temmuz Cuma günü satışta olacak. Bisiklet mağazalara gelmeye başladı. Şöyle bisikletimiz kalın tekerlek yine geçen Cuma günü satışta olanla hemen hemen aynı. Şimdi çıkartıp hazır halini göstereceğim size arkadaşlar. Ürün şöyle arkadaşlar. on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz, maksimum hız yirmi beş kilometre, bataryası otuz altı, sürüş otuz beş kırk beş kilometre. Peşin fiyatına dokuz taksit yapılıyor kartlar arkadaşlar. Motoru iki yüz elli volt. Diğer seferki üç yüz elli olarak gelmişti ama motor iki yüz elli olarak sunuldu. Bisikletimiz şöyle arkadaşlar. Şöyle zinciri. Diğer bisiklet videomda arkadaşlar, bazı arkadaşlar kutusu açılmamalı, garanti kutuyu açıp garantiyi başlatmalı demişti. Bazı BİM'lerde açıp sergilenme gerekiyor ve bizim bölgede de açıp müşteriye sergilemek zorunluluğu var. Şöyle açıp düzeltiyoruz. Müşteri kabul ederse, satılırsa tekrar paketleyip müşteriye teslim ediyoruz. Tabi bunu garanti dahilinde yapıyoruz. Yani garantiye gittiğinizde kutu açık diye herhangi bir problem yapmıyor. Orada düzeltiliyor. Her şey yapılıyor. Müşteriye tekrar teslim ediliyor.
Evet arkadaşlar, bisikletimiz bu. Şöyle diğer sefer arkadaşlar yine zinciri falan göstermediniz diyordu. Şöyle zincir. Dişliler sanki biraz daha iyi. Şöyle netleştirelim. iki yüz elli volt. Koltuk bildiğiniz gibi ayarlanabiliyor. Şöyle aparatları falan şurayı açamıyoruz arkadaşlar. Bağlantı yeri. Şunu çekersek birbirinden ayrılıyor. Şurada yine bir bağlantı yeri burada arkadaşlar. İlk baş sattığımızın sepeti vardı şurada. Bu arkalık var. Videomuz bu kadar arkadaşlar. yirmi bir Temmuz Cuma günü satışta olacak bisiklet. Alfa Romeo motor iki yüz elli voltluk, yirmi beş kilometre hız, bataryası otuz altıya on amper, sürüş mesafesi otuz beş kırk beş kilometre arası, on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L peşin fiyatına dokuz taksit yapılıyor. Tabi karta göre bazı kartlara yapmıyor arkadaşlar. Maksimum World kredi kartlarına yapılıyor. Sınırlı sayıda geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bazı BİM'lerde bulamayabilirsiniz. Ama gittiğiniz BİM'lerde hangi BİM'e gelmiş, nereye gelmiş, hangi bölgeye gelmiş diye sorarsanız oradaki arkadaşlar size yardımcı olur. Şimdilik videomuz bu kadar arkadaşlar. Alan arkadaşlar şimdiden hayırlı olsun.
Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenip paylaşırsanız ve bir de abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese teşekkürler.